Çeviri yok da gezeceğiniz her salonda rehber anlatım tabelalar mevcut. Orada İngilizce, Türkçe var.
Tamam ama Vietnam'daki mağaralarda uçaklara binerken dedektörle parfüm kokularını ama devlet isterse cezayı verirse, kapıya yazarsa.
Nasıl veriyor çünkü? Valla yani gruba göre değişiyor yani. Şimdi ben sadece gruplara giriyorum da onun dışında içerideyim.
Siz geliyor.
Ballıca mağaramız Ocak ayından bugüne kadar yaklaşık 150 bin kişiye ev sahipliği yaptı. Vatandaşlarımız, dışarıdan gelen kendi vatandaşlarımız, il dışından gelen vatandaşlarımızı ağırladı. UNESCO geçici tarihi listesinde çevre düzenlemeleriyle valiliğimiz ve il özel idaremiz tarafından yapılan çevre düzenlemeleriyle daha her geçen gün daha da güzelleşmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Pazar ilimize 5 kilometre mesafede, yakınında da Kaz Gölü bulunması hasebiyle tüm vatandaşlarımızı ziyarete bekliyoruz. 94 metre derinliğiyle, eşsiz sarkıt ve dikitleriyle dünyada nadir görülebilecek bir mağara.